Herkese merhabalar. Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle pekmezli kurabiye tarifi paylaşacağım. Tadını beğeneceğinizi düşündüğüm pratik bir tarif, dilerseniz hemen yapılışına başlayalım. Öncelikle hamuru için iki yüz elli gram margarin veya tereyağı, bir su bardağı sıvı yağ, iki adet yumurta ve dört tepeleme yemek kaşığı dolusu pudra şekerini uygun bir kaba alalım. Spatula yardımıyla tüm malzemeyi güzelce karıştıralım. Burada kullandığımız malzemelerin oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim. Kaba üç yemek kaşığı dolusu mısır nişastası, iki paket kabartma tozu ve beş buçuk su bardağından biraz fazla unu ilave edip ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur elde edinceye kadar elimizle yoğurmaya başlayalım. Un miktarı unun cinsine veya kullandığınız diğer malzemelere göre farklılık gösterebilir. Kontrollü olmanızda fayda var. Ayrıca bu aşamada dilerseniz hamura bir su bardağı kadar çekilmiş ceviz ilavesi de yapabilirsiniz. Hamurumuz artık toparlandı. Şimdi hamurdan parçalar koparıp elimizle yuvarlayalım. Hafifçe bastırdıktan sonra pişirme kağıdı serdiğimiz fırın tepsisine aralıklı olacak şekilde yerleştirelim. Bu arada ben toplamda bu ölçülerde elli tane kurabiye elde ettim. Kurabiyelerinizin büyüklüğüne göre bu sayı birkaç tane farklılık gösterebilir. Tepsiye dizdiğimiz kurabiyeleri yüz elli derece fırında fansız ayarda üstü beyaz kalıp altı pembeleşinceye kadar yaklaşık otuz beş dakika süreyle pişmeye bırakalım. Sürenin sonunda kurabiyelerimizi fırından alalım. Kurabiyeler henüz sıcakken her birine birer yemek kaşığı kadar pekmez dökerek soğumaya bırakalım. Pekmezli kurabiyelerimiz oda sıcaklığına geldiğinde servise hazır olacak. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Şöyle bir tanesini kırıp içinde sizlere göstermek istiyorum. Büyük küçük herkesin seveceğini düşündüğüm pratik, lezzetli bir kurabiye tarifi. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Tarifle ilgili yorumlarınızı, önerilerinizi mutlaka bekliyor olacağım. Videoyu vakit ayırıp buraya kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.